İtalya Serie A'da forma giyen Merih Demiral'ın takımı Atalanta'nın ligin on sekizinci haftasında Salernitana ile karşılaştığı maça Türk taraftarlar damga vurdu. Sezona iyi başlayan fakat sonradan düşüşe geçen Atalanta son haftalarda kazanmaya başlayan formunu devam ettirerek Salernitana karşısında tam sekiz gole imza attı. sekiz iki biten maça Türk taraftarlar damgasını vurdu. Türkiye'den bu maç için seyahat eden altmışa yakın Türk taraftar maç öncesinde yerlerini alarak Merih Demiral'a destek verdiler. Maçın elli sekizinci dakikasında oyuna giren Merih maç sonunda soluğu Türk taraftarların yanında aldı. Maç sonunda yine pankartları ve bayraklarını açan Türk taraftarlar İtalyan Ligi'nin yayıncısı tarafından da canlı olarak tüm dünyaya gösterildi. Merih de maç sonrasında sosyal medya hesabından paylaşımda bulunarak binlerce kilometre yol gelerek soğuk havada içimi ısıtan herkese teşekkürler ifadelerini kullandı.